Mert L yapıyor. Burada dikkat edeceğimiz dubalara dikkat ediyoruz. Sağımızdaki dubayla aynı aynı hizaya gelince duracağız. Tam sağ yapıp dönüş yapacağız. Geri geri gelirken de bu sağdaki yerdeki topraktan geri geri geliyoruz. Yavaş gelelim, hızlı gelmeyelim. Evet, o biraz sağa girdi. Yakınlığına uzaklığına bakacaksınız. Evet, açıldı. Burada neye dikkat ediyorduk? Elektrik direği ile aynamız aynı hizaya gelince duracağız. Tam sağ. Evet. Tam sağ yaptıktan sonra geri geliyoruz. Soldaki aynayla, e, pardon, sol, soldaki aynadan bakıyoruz. Sarı çizgiyle paralel olmamız lazım. Yani burnumuz düz olacak. İki tur çevirip direkt geri gitmeye devam. Güzel. Dubanın sonuna kadar gidiyoruz. Sonra sol sinyalle çıkışımızı yapıyoruz. Herkese başarılar diliyorum.